Merhaba, ben Ali Yüksel. Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bugün C programlama dersimiz için dört basamaklı basit bir hesap makinesi yapacağız. Şimdi hemen ona geçelim ve kodumuzu yazmaya başlayalım. Şimdi e, bu kod sayfasını e, hocamızın gösterdiği uygulamaya girdikten sonra burada bir fazlalık var. Yani fazlalık derken bir yorum kısmı var. Hemen ben bu yorum kısmını siliyorum. Hemen kodumu yazmaya başlıyorum. Şimdi burayı sildikten sonra burada önemli olan bir şey var. Biz printf ve scanf kullanacağız. Bunun için de printf ve scanf kullandığımız için şuradaki S T D kütüphanesini koda dahil ediyoruz. Şu an koda dahil zaten. Hemen hızlı bir şekilde printf ve scanf'tan bahsedeyim. Printf C programlamada ekrana yazı yazdırmak için kullandığımız komut. Scanf ise de kullanıcıdan bilgi almak için kullandığımız komut. Şimdi biz print, e, printf yani ekrana yazı yazdıracağımız şeyleri printf, kullanıcıdan bilgi almak için yaptıklarımızı da scanf yapacağız. Şimdi zaten komutu yazarken daha iyi anlamış olacağız. Hemen ben hızlı bir şekilde başlıyorum. Buradaki hello world siliyorum. Hemen printf'in içine kendimi bir tanıtayım. Ali Yüksel yazıyorum. Ali Yüksel yazıyorum. Ali Yüksel yazdıktan sonra virgülümü koyuyorum. Ve hemen yaptığımız işleme geçiyoruz. Yaptığımız işlemde C programlamada dört işlem hesap makinesi. Hemen onu yazalım. C C programlamada dört işlem hesap makinesi yazıyoruz. Yazdıktan sonra hemen klavyeden olmadı. Ne yazıyoruz? Parantezimizi kapatıyoruz. Alt satıra geçmek için noktalı virgülümüzü kullanıyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Alt satıra geçtikten sonra tekrardan printf kodumuzu yazıyoruz. Parantezimizi açıyoruz.
Parantezimizi açtıktan sonra buraya da kullanıcıdan şunu istiyoruz. Bize diyoruz bir sayı gir, e, bize bir sayı ver. Bunu da kullanıcıya göstermek için işlem için gerekli birinci sayıyı giriniz yazıyoruz. Hemen yazıyorum ben. Tabi bunu yapmamız için şuradaki gibi tırnak işareti yapmamız lazım. Tırnak işareti benim klavyemde olmadığı için şu şekilde kopyala yapıştır yapıyoruz. Bunun için de ne diyoruz? İşlem için gerekli birinci sayıyı girelim hemen. İşlem için gerekli birinci olmadı sayıyı giriniz yazıyoruz. Evet. Yaptıktan sonra iki noktamızı koyup parantezi kapatıp noktalı virgülümüzü koyup alt satıra geçiyoruz. Şimdi burada da yapacağımız işlemleri yazıyoruz. Bu ne? Hemen ben göstereyim. A sayımız var. B sayımız var. Bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Bunları çıkartacağız. Fark yani. Bunları çarpacağız. Ve bunu böleceğiz. Fakat bölüm küsuratlı çıkabileceğinden dolayı küsuratlı bir sayıya onu odaklamamız lazım sisteme. Hemen altına geçip float float kodunu yazıp bölüm yazıyoruz. İki noktamızı koyup hemen alta geçiyoruz. Bu sefer scanf kodunu kullanıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Buraya sayı göstermek için yüzde D şeklinde gösteriyoruz. Yani sayıyı bir ondalıklı sayı olduğundan bildiğimizden dolayı biz önceden bildiğimiz için kodu ona göre yazıyoruz. Ben hemen yazıyorum. Tabi burada bir şey yaptık. Parantezin içine almamız, şey tırnak işaretinin içine yazmamız lazım. Yoksa olmaz. Zaten renginden de belli oluyor. Biraz önceki renkle şimdiki renk değişti. Parantezi kapı, e, tırnağımızı kapatıyoruz. Tırnağı kapattıktan sonra virgülümüzü koyuyoruz. Her bir koddan sonra virgülü koyuyoruz ki tanısın. Şimdi hemen işaretlerimize devam ediyoruz. A sayısı diyoruz. Parantezimizi kapatıyoruz. Alt satıra geçmek için noktalı virgülümüzü koyup hemen alt satıra geçiyoruz. Alt satırı da bu sefer printf kodunu kullanıyoruz. Printf kodunu kullandıktan sonra parantezimizi açıyoruz. Bu sefer de işlem için gerekli ikinci sayıyı girmesi lazım. Çünkü birinci sayıyı burada tanıttık. A sayısı dedik. Şimdi hemen işlem için gerekli direkt şu şekilde alalım.
Ama hata yaptık. Kopyala yapıştır yapalım. Şu şekilde. Ki uğraşmış olmayalım. Sadece şuradaki ikinci sayıyı değiştirelim şimdi. İşlem için gerekli ikinci sayıyı girin diyoruz. Girdiğin dedikten sonra alt satır geçmek için noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Scanf kodunu kullanıyoruz. Scanf kodunu kullanıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Parantezimizi açtıktan sonra tekrardan şuradaki tırnak işaretini kullanarak da buraya evet, bir yanlışlık yaptık. Scanf kodunu kullanıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. İki, e, tırnaklarımızı koyuyoruz. Bu sefer tekrardan sayımızı tanıması için tam ondalıklı sayımız yüzde D yazıyoruz. Tırnağımızı kapatıyoruz. Bir e, tırnağımızı kapatıyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz. Daha sonrasında tekrardan bu sefer B sayısı A yaptık. Bu sefer B yapıyoruz. Tekrardan tırnağımızı nokta, noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Ki aşağı satıra geçelim. Bu sefer de yapacağımız işlemleri yazıyoruz. Bunlar ne? Ben hemen hızlı bir şekilde yazayım. Toplam eşittir. Bakın e, burada şöyle bir durum var. Kod yazmada yazarken yani bu şu burada önce toplam sonra işlemi yapıyoruz. Yani işlem sağda, sonuç solda oluyor. Yani ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Toplam eşittir yapıyoruz. A artı B yapıyoruz. Yani ne oldu? İşlem sağda, sonuç solda olmuş oldu. A artı B yaptıktan sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Noktalı virgülümüzü koyduktan sonra hemen tekrar alt satıra geçiyoruz. Bu sefer çıkartmasını yapıyoruz. Farkını yapıyoruz. Farkını yapmak için tekrardan eşittir işaretimizi koyuyoruz. A artı B yapıyoruz. Pardon, yukarıya gitti kafam. A eksi B yapıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Aşağı satıra geçiyoruz. Çarpımını yapıyoruz. Bunları yaparken İngilizce kelimeleri kullanıyoruz. Kullanmaya dikkat ediyoruz. Eşittir yapıyoruz.
A. Burada çarpı işaretini değil yıldız işaretini kullanıyoruz. Tekrardan noktalı virgülümüzü koyup alt satıra geçiyoruz. Bölümünü yapıyoruz. Bölümünü yaparken yukarıda da bahsettiğim gibi float yapmamız lazım. Küsuratlı çıkabilir. Önce sayıyı küsuratı, şimdi şu şekilde küsuratlı çıkma ihtimali var ya. Bundan dolayı küsuratlıya çevirip ondan sonra bize cevabı ver diyoruz. Bunun için de bölümünü yapıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde eşittir yapıyoruz. Parantez açıyoruz ve yazıyoruz ki float. Parantezimizi kapatıyoruz. A sayısı yazıyoruz. Bölü yapıyoruz. Tekrardan parantezimizi açıyoruz. Float yapıyoruz. Parantezimizi kapatıyoruz. B sayısını giriyoruz. Noktalı virgülümüzü koyup alt satıra geçiyoruz. Şimdi alt, sayı, alt satıra geçince de printf kodlarımız var. Printf kodlarını yazıp sisteme tanımlayıp sisteme çalıştırmayı deniyoruz. Hemen ben printf kodlarını giriyorum. Printf kodunu giriyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Parantezimizi açtıktan sonra tırnak işaretimizi koyacağız. Şimdi e, girdiğimiz sayıları göstermesi için girilen sayıları bir yazalım. Girilen sayılar yazıyoruz. İki noktamızı koyuyoruz. İki noktamızı koyduktan sonra sayımız neydi? Tam sayı şu şekilde yüzde ve tekrardan yüzde de iki tane sayımız var çünkü. Tırnağımızı kapatıyoruz. Virgül A sayısı virgül B sayısı, parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü koyup hemen aşağı geçip tekrardan printf kodumuzu giriyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Şimdi topluyoruz. Bu sayıların toplamı diyoruz. Tabi burada yaparken hata yaptık. Parantezimizi yapmadık. Tırnağımızı yapmadık daha doğrusu. Tırnağımızı yapıyoruz. Bu sayıların toplamı diyoruz. İki nokta diyoruz. Sayımızı yazıyoruz. Sayımız neydi? Yüzde D ee, şey yapmıyoruz. Bir dakika.
Tırnağımızı kapatıyoruz. Bu sefer neydi? Farkını yapıyoruz. Parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü koyup aşağı geçiyoruz. Tekrardan printf yazıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Bu sefer bu sayıların çıkartmasını yapacağız. Tabi tekrardan hata yapıyoruz. Sürekli unutuyorum bu. Şurada şey var. Tırnak işaretimiz var. Tırnaklarımızı koyuyoruz. Bu sayıların diyoruz. Çıkartmasını yapıyoruz. İki noktamızı koyuyoruz. Tekrardan sayımızı giriyoruz. Sayımız yüzde D biliyorsunuz ki yani o şekilde gösteriyoruz. Tırnağımızı kapatıyoruz. Daha sonrasında diyoruz ki farkını diyoruz. Şurada bir hata yapmışız. Toplamı şurası toplamı olacaktı. Burayı toplamı yapıyoruz. Burasını fark yapıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Aşağı satıra geçip tekrardan printf'imizi yazıyoruz. Parantez açıyoruz. Bu sefer çarpıyoruz. Tekrardan tırnağımızı koymayı unutmayalım. Tırnağımızı koyuyoruz. Çarpıyoruz. Çarpımı diyoruz. Çarpımı diyoruz. İki noktamızı koyuyoruz. Tekrardan sayımızı giriyoruz. Tırnağımızı kapatıyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz ve bu sefer de çarpım yazıyoruz. İngilizce karakterler kullanmaya çalışıyoruz. Yoksa farklı bir anlam ortaya çıkabilir. Şimdi de bir tek bölümü kaldı. Tekrardan printf kodunu kullanıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Tabi burada bir farklılık var. Hemen kodumuzu yazalım. Tekrardan burada bakın yeşil olmadı çünkü tırnağımızı koymayı unuttuk. Şuraya da hemen tırnağımızı koyalım. Buraya iki noktamızı koyuyoruz. Sayımızı giriyoruz.
Sayımızı girdikten sonra tırnağımızı kapatıyoruz. Virgül bölümünü yapıyoruz. Bölüm derken böyle yazalım. Bölüm olsun. Ee, parantezimizi kapatıyoruz. İki tırnağımızı, noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Ve burada e, artık kodumuzu yazmış oluruz. Şurada return sıfır şu şekilde, o da dursun orada. Evet. Şimdi bir kodumuzu çalıştıralım bakalım. Kodumuz çalışacak mı? Buradan çalıştırmasını yapıyoruz. Bakıyor. Evet. Ee, burada bir hata verdi. Hemen bir hatayı bir kontrol edelim. Hatamız ne? Nerede hata yaptık? Hemen bir bakayım şöyle. Main diyor. Toplamında diyor. A artı B diyor. Nerede hata yaptık? Burada bir hata yok. Parantezimizi kapatalım. İkinci sayıyı giriniz yazdık. Bir de şimdi deneyelim. Tekrardan hata verdi. Aslında bir yerde bir hata gözükmüyor ama yani gözümden kaçan bir şey olabilir. Buradaki hata ne?
Tekrar bir deneyim. Çalışmıyor. Niçin çalışmıyor peki? Noktalı virgülümüzü koyduk. Bir daha bir gözden geçirelim şöyle. Hmm, Şurada bir hata yapmışız. Toplam yazmışız. Şurayı toplam diye çevirelim. Tekrar deneyelim. Şimdi e, burada ne yapmışız? Toplam toplam toplamı on dokuzuncu kod diyor. Toplam. Yani aslında orada bir şeylik yok ama yani orada e, bir hatamız toplamı e, toplamı bir hata yok aslında ama bir bakayım. Burayı bir silelim. Tekrar bir deneyelim. Hata verdi tekrardan. Hata şuradaki e, toplam olacak. Orada bir hata yaptık. Şurada yazıyor. Şimdi bir tekrardan çalıştırmayı deneyelim. Evet, bu sefer çalıştı. Ne diyor? Ee, ALİ Yüksel C programlamada dört işlem hesap makinesi. İşlem için gerekli birinci sayıyı girin. Ne olsun? on beş. yüz elli beş oldu. Bir tane silelim. Enter. İşlem için gerekli ikinci sayıyı girin diyor. O da ne olsun? otuz. Enter. Evet. Girilen sayılar on beş ve otuz. Bu sayıların toplamı kırk beş. Bu sayıların farkı yani çıkarması eksi on beş. Bu sayıların çarpımı dört yüz elli. Bu sayıların bölümü de eksi yüz altmış yedi küsuratla devam ediyor. Bu kodumuz, bu kodumuz bu şekilde bitti. Teşekkürler.